Arkadaşlar, benim hileli hesabımda hiç efsanevi yok. Gizemli bile yok. Sadece bir tane Frank var. Şimdi bugün şey çıkartmaya, efsanevi karakter çıkartmaya yapacağız. İlkinden Zortinge geliyor. Zor gel, Zortinge. Kedim var bir tane. Ama böyle büyük kedi değil. Bir tane daha teyp açıyoruz, 5 geliyor. Bir tane küçük bir tane kedi var, o da yanında. O da bakıyor. Küçük. Ultra kupayı açıyoruz. İçinden Rosa.
Rosa is my name, Botany's my game.
Açalım. Karakter yok. Bu arada burada şey var. Tabii ki 46 elmas alabiliyorum ama ben almayacağım. Crow, Euro, G, Ezguci. Bir tane daha teyp açıyoruz. 5 çıkıyor. Bir tane bal kabağı kutusu açıyoruz. 9 çıkıyor. Ağzına tükürüm. Ağzına tükürüm Supercell. Deyip tekrar açmaya başladım. Ben bundan böyle böyle o yazı el filmi. Bir tane daha
I'm only here for the trophies.
Ama bize bu lazım değil. Bize efsanevi karakter al bakalım. Efsanevi karakter. Ya da bak baba açarsan şey oluyor. Bazen böyle korkutucu bir şey geliyor, ben ondan korkuyorum. Bize ödül vermiş ya. Oo, ne diyor? Şu ödül veriyor ya. İşte ondan şey yapmıştım ben. Onu açarken 10 gelmişti ya. Bir tane kostüm geldi. Ama korkunç bir tane şey ekrana yansıdı. Ben kalbim duracaktı. Hadi bakalım. Kedi basmışlar. Kedi elini getir. Bas. Bassana. Vura vura da basılmıyor. Kuyruğuyla bile basılmıyor. Aa, bastı. Kedi şansınız. Neyse, çünkü bugün günlerden pazar. Yarın okul Ben böyle oynuyorum. Ben yarın video atmıyorum. Okul olursa. Hadi bakalım. Yok mu? Selim de seni de. Şurayı. Bir tane hemen ve Zortinga çıkıyor. Buradan buraya geliyoruz. Bakıyoruz. Zortinga çıkıyor. Buradan bir kredi alıyoruz. 600 oluyor. Kaç elmas?
I'm magic, baby.
Değiştirsene. Benden Mina çıktı. Ana hesabıma. Göstermedim çünkü ta bugün çıktı da ta diyorum. Ekrana bak. Lan koca kostümü. 32'de. Oha oğlum ben sana abartma. 32 ne? Değil. Size işte 10, 12, 12 Guzucu'ya falan çıktı mı? Yorumlara yazın. Çıktıysa yorumlara yazın. 10, kaç çıktı yorumlara yazın. 10 mu çıktı? 12, 11. Ne diyor oğlum? Ne? Yavaş yavaş biz de Spike açmaya geliyoruz. 12 elmas. Tabii ki biz bunu bir elmasa almaya çalışacağız. 5 kredi verirse ağzına tükürdüm çocuğu. Ya 5 kredi ver, ben 5 kredi. Ultra mega kutusundan sonra da. Ya 40 nasıl?
Time to move to the boombox.
Bu arada benim ana hesabımda şundan açacağım. Ultra ultra kupa kutusu açacağım. Çünkü iki tane daha şey olursa ondan açacağım. Şey oldu çünkü o paralarımın ultra kupasına o paralarımın hepsini ay şeylerin hepsini Sonuncu şeyden iki tane daha 99 biriktirirsem, iki tane daha 99 biriktirirsem ultra şeyini atacağım. Bir tane açıyoruz, oradan gidiyoruz şeye. Hadi belki bakayım. Bana bir kere 13 gelmişti karakter. Şöyle sana bak, nereye bakayım? Şu an 10 kredi açık. Yapma, iki elmas. Allah. 5 kredi lazım. Bir dakika. Ağzına tükürdüm çocuğu. Ama yanlışıyla açıyorum ve ilk efsanevi. Spike. Benim Süper Ender ne oğlum? Süper Ender herkese var. Dörtlü parmakla bassam. Oha, sesli. Dün bana bir şeyler oldu. Ay, işte ileri Brawl Stars'a girmedim. Girdim 10 tane star hediyesinden 4'ü efsanevi. Diğerlerinin hepsi gizemli. Bana bir şeyler oldu onda. Buradan en son karaktere kostüm alacağız. Kimmiş bakalım. Var mı? Var zaten. Var zaten.
Alright, you get a kick out of this.
Destansı, destansı, destansı. Aa, bu gizemli karakter.
Can I kick it? Oh, you got fat.
Of. Buna bak. Gizemli karakterimizi buradan gizemli kostümümüzü yapalım. Ya baba fan kötü ya. Buradaki en sonuncu karakter bakalım kim? Bu karakter.
Mirror, mirror, who's the drama?
Sanki haydi. Haydi Jackie de gelsin.
Wand ready, hair perfect. Let's dance.
Lux.
You were dazzled to death, darling.
Bunun sesi çok güzel. Lux.
Now you see me.
Götünün çocuğu diyor.
No, kindly perish. Wand ready, hair perfect. Let's dance.
Time to sizzle and spice and drama.
Ama ilk önce buradan Spike Baba'ya bir tane kostüm alacağız. Spike'ın en özel kostümü bu mu? Bu destansı kostüm. Bu da Süper Ender. Efsanevi kostüm bu. Efsanevi kostüm. Ve buradan efsanevi kostümümüzü çekiyoruz. Çizgi film Spike. Ya böyle olmasın, ben bunu sevmiyorum. Böyle oluyor. 2 saat böyle oluyor. Galiba onda bitiyordu. Ve buradan hiper şarjını de çekiyoruz. Bunu al. Geç bura. Bunu al. Geç bura. Geç bunu. Al bunu. Geç buradan şeyi al. Ve buradan hiper şarjını şuraya yapıştırıyoruz. Şu an bir maç atacağız ama kedimi şuraya çekmem lazım. Buraya geç lan, geç ama. Yeni açma gelmiş, boş verin. Hadi bakayım, tek, tek hesaplaşmalı oynuyoruz. Kaybedeceğiz, kazanacağız mı? Ve Spike Baba. Oo, atışlarına bakalım. Oo, kaktüs gidiyor bak. Bak. Kaktüs gidiyor. Uzaktan. Aldığım atışlar da böyle bir şey. Kaçak, kaçak, kaçık, kaçık klanı mı? Oğlum, bu nasıl isim? Tövbe tövbe. Gel bura. Leon, gel buraya diyoruz. Bir tane yapıştırıyoruz. O Leon mu? Gel buraya diyoruz ama yapıştıramıyoruz. Ya bakayım bak çok. Aa! O neydi lan?
Oğlum korktum, o nasıl Leon'du? Ya baba, ben kitle bir yargı dağıtalım diyorum. Yani yargı dağıtacağız. Hadi bakayım, yargımızı dağıtalım. Kedi Kit burada.
Cat's got your tongue. Yes, I
Ve buradan kedi kitimizi de yapıştırız yapıyoruz.
Thrilled to be here. Really.
Giriyoruz kedi kitle maçımıza. El Primo. El Primo. El Primo. Uy uy. Ya abi.
Did I smell tuna?
Git buradan. Of. Kedi kit bir şeyi 2 saatte kesiyor. Gel buraya gel. Gel buraya. Ya nasıl yapıştıraz yapmıyoruz? Kedi kit ne yapıyorsun?
I'm a cat.
Ya ben buradan Kedi kostümü alıp yargı dağıtacağım.
Get over it. Cat's out of the bag.
Diyorum Allah'ım. Biz zengin olduğumuz için her zaman destansı kostüm, gizemli, bir de efsanevi kostüm alırız ya. Biliyoruz. Hadi bakalım. Kazanacağız mı kazanmayacağız mı? Buradaki en kötü Edgar.
Thrilled to be here. Really.
O ne demek? Heh, tamam. Dur.
Oh, did I smell tuna?
Kedi ki. Gidin. Görmedi inşallah beni. İnşallah görmedi beni bana saldırır. Ve ölüyoruz. Ya ben aslında şeyle yargılatacağım. Neden olmadı?
Oh, did I smell tuna?
Check out my guns! <laughs>
Ya biz şu karakterle yargı dağıtacağız. Niye böyle yapıyor? Ya biz yargı dağıtacaktık. Aynen. Ama adamlar bizi şey yapıcı da.
Wand ready.
Gökhan Maksım.
Perfect. Let's dance.
Nasıl karakter lan? Oğlum nasıl karakter?
2 saatte öldürdük anasını satayım. Oo, artık git. He. 810 getiriyor. Ama gerçekten bu uzakta güzel oynuyor diye düşünüyorum. Ben artık... Ya abi, biz bu karakterle nasıl yargılayacağız? Ben anlamıyorum.
Let the spectacle commence!
Piper var mı? Piper'cık.
I'm sugar and spice.
Buradan Piper'da yap biraz yapıyoruz.
I'm sugar and spice.
Piper'ımıza güzel bir tane kostüm alalım. Of.
Oh, sweetie.
Ve Piper, Piper, Piper.
I'm sugar and spice. Bless your heart.
Koltukta zıplıyorum.
I'm sugar and spice.
Öldüm az önce. Hop. Hoppala. Hadi bakalım.
Give me some sugar.
Vay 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 vay. Deme lan. Estağfurullah. Dedim.
Fork me. I'm done. This ain't my first.
La dolmuşum lan. Niye söylemiyorsunuz dolmuşum?
Oh, my stars.
Oğlum, adamlar 5 6 Ya ben Piper'la nasıl yaptım?
Goodness gracious. Come get it.
Ölmedi. Oğlum, sen ne zaman öleceksin? Oo, bir 10 bin ne abi. Yandırdım kalbimi hemen. Şu an Piper'lar
Goodness gracious. Give me some sugar.
Gitti. Ölme, niye ölüyorsun? Adamlar 22 ne? Ve buradan da yargıda atamıyorum.
I'm sugar and spice.
Kaçakçı ne yapayım? Buradan bir tane bal kabağı açıyoruz. Ve videomuz bu kadardı. Size kaç karakter olduğunu da söyleyeyim. 18 karakterim var. Ve video bu kadardı diyoruz ve bay bay.